Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam dersimiz yeniden başlıyoruz. İzah meselesi. Oldukça uzun zamandan bu yana mevzu edilen bir mesele. İzah var mı yok mu? Varsa nasıl bir şeydir? Yoksa niye yok? Mevzu ediliyor bunlar çok. O zamandan bu zamana. Bunun başlığını yapmadık. Niye yapmadık? Neyse. Has şakirtlerin, yani merkezi hizmet ehlinin izah vazifelerinin tarzı hakkında. Yani izahın bir tarzı vardır. Her şeyin bir tarzı vardır. Yahut da her şeyin bir ifrat, tefrit ve vasatı vardır. Bu umumiyetle ortak bir hükümdür. Şimdi bu cihetten bakacağız. Ve de meselelerimizi kendi kanaatımız, anlayışımız değil de kitap söyleyecek. onuncu şua namında yazdığınız fihristenin onuncu şu, şu, şua talebenin yazdık, yazdıkları Risale-i Nur'un fihristesidir. Yazdığınız fihristenin ikinci kısmı bana şöyle kuvvetli bir ümit verdi ki Risale-i Nur heh, tamam. Risale-i Nur benim gibi aciz ve ihtiyar ve zayıf bir biçareye bedel, genç, kuvvetli çok saitleri içinizde bulmuş ve bulacak. İleriye doğru da bunlar zaman seyrinde çıkacak. Bu kanaatı Üstad nereden alıyor? Fihriste yazabiliyor merkezi talebeler. Ne demek fihriste yazabiliyor? E, fihriste yazmak için Risale-i Nur'un anlattığını anlamak lazım gelir.
Yani herkes Filis'te yazamaz çünkü Risale-i Nur'un dediklerinin Filis'te yapacak kadar üstün dereceli anlamayı herkes beceremez. O zaman Filis'te yapamaz. Yaptılar. O zaman e, Üstad diyor ki tamam. Yani bu işi diyor siz yüklenebileceksiniz. Bu manadaki talebeleri yani sınıflanırsa has talebeler dedik zaten yukarıda. Merkezi talebeler, hizmet dairesi. Bu tarzdaki keyfiyetli talebeleri bulmuş ve bulacak. Anlamış Filiste'nin yazılmasından ve isabetli oluşundan. Onun için bundan sonra Risale-i Nur'un tekmil ve izahı, hani tamamlanması ve açıklama yapılması ve haşiyelerle beyanı. Bu haşiyelerle beyanının da bir de hadiselerle beyanı diye vardı da bir tasrihat falan bir şeyler gördü. Aslında ikisinin de yeri var. Haşiyelerle beyanı doğrusu en isabetli şeklidir. Haşiye dipnotları manasında, yani biraz kapalı olan yeri dipnotuyla izahına gidilecek. İşte bu vazife diyor, herkesin değil. Ne bileyim, bunu anlatıyor. Herkesin değil. Herkes, yap herkes yapamaz. Kalemi alan koşuyorsa hata yapıyor. Biz burada haşiyelerle beyan, burada bu, bu şekilde netice oluyor ama hadiselerle beyanı da var. O da manidardır. Ve ispatı, neyin ispatı? Risale-i Nur'un ispatı. Size tevdi edilmiş tahmin ediyorum. Size dediği bir muhatap sınıftır bu. Nedir? Haslar dairesi.
Yani burada abi sizin vazifeniz başka, benimki başka manası çıkıyor.
Hayır. Ben artık diyor o işi size bıraktım diyor. Niye? E, haş, şeyinize baktım diyor. onuncu şuanıza baktım diyor. E, Risale-i Nur'u iyi anladınız ve de, ve de filistesini yaptınız diyor. Demek ki bu hususta size artık bu vazifeyi verebilirim demek istiyor Üstad. Bir emaresi, yani size bıraktığımın, bıraktım diye dediğim hükmün doğrulayan bir emaresi, De şudur ki, bu sene çok defa ihtar edilen hakikatları, kalbine geliyor bazı manalar, kaydetmek için, yazmak için teşebbüs ettim ise de çalıştırılamadım. Yani kader yolunu aşmamış üstada. Neymiş bu? Yani sen bu ağırlığı artık talebelere, bu, bu bildiğin sınıf talebelere ver diyormuş kader. Bir dedik orada. Emirdağ yüz onda hani çok mühim noktalar hatıra geldiği halde Risale-i Telif cihetine sevk edilmiyor. Emirdağ yüz onda böyle bir cümle var. Buraya aldık ama aslında üstünü altını da görmek lazım. Eksik oldu bu. Evet. Risale-i Nur size bu malum e, kıyamete kadar devam edecek olan e, sayısı az fakat Risale-i Nur'u anlayıp e, anlay anlayan sınıf, has daire demek istiyoruz size derken mükemmel bir mehaz olabilir. Ne? Risale-i Nur. Mehaz. Mehaz ne? İşte meseleleri çözmek ve anlatmak için e, temel kaynak kitaplar. İki dedik. Yani hakikatları ve dusturları onda arayacaksınız. Not aldık oraya biz. Yani başka yerde aramayacaksınız. Risale-i Nur'da arayacaksınız. Demek ki haşiyeler, dipnotları, izahlar hep Risale-i Nur'la Risale-i Nur'u izah etmek manasındaki kaideden yürünecek. Niye? Müceddidiyetin sonsuz ilmi ilahiden vehbi olarak gelen ilhami hakikatlarını açıklama bakımından beşeri düşünceler, ilimlerle değil, yine vehbiyet dairesinde aranacak ve oradan onu açıklayan kısımlar getirilecek. Şimdi mesela bir ders diyelim, ders yapan kişinin bilgisi var şu ya bu meselelerde, ilim dallarında. O ilim dallarından biraz bir şeyler anlatmak insanların hoşuna, hepimiz, hepimizin hoşuna gider. O, o bilgisine başvurarak bir şeyler söyler. Niye? O mevzuya ait diyebilecekleri var diye düşünür kendisinde. Bu şekliyle dersi izahat, dersin izahatına gider. Bu nedir? Burada anlatılan manaya uygun değildir.
Bir de var, düpedüz gider. Hiçbir şekilde bir tarafına bir dikkat çekmez. Bu da nedir? Tefrittir derim. Bir de var, burada anlatıldığı gibi yol yürür. Bu da nedir? Vasattır. Her şeyde bir ifrat, tefrit, vasat var diye biliyoruz ya. Kitaptan okuyoruz ya. Tamam. Mükemmel bir mehaz, o, bir mehaz olabilir ne? Külliyat. İzahata elverişli olan merkezi talebelere hitap ediliyor bu. Herkese değil, buraya dikkat çekelim. Ve ondan, yani Risale-i Nur'dan, ondan derken Risale-i Nur'dan diye çizileyim burada böyle. Risale-i Nur külliyatından. Erkan-ı imaniyenin her birisine. Tabi erkan-ı imaniye derken altı erkandır da o erkanın da kendi bünyesinde şeyleri vardır, kısımları vardır. Onları da nazara almamız lazım. Her birisine mesela Kur'an kelamullah olduğuna, işte er, erkan-ı imaniyeden birisi de ve kütübihi okuyoruz altı imanda. Allah'ın kelamı olduğuna ve ircazi nüktelerine, Allah'ın, işte Kur'an Allah'ın kelamıdır ve de mucizevi nükteler vardır. Onlara dair müteferrik risalelerdeki, Risale'nin külliyatı içindeki parçalar toplansa, bir tahşiye deniliyor kitapta, bir de tahşidat deniliyor. Burada şu anda okuduğum cümle tahşidattır. Yani bir manaya bakan, bir meseleye bakan parçaları bir araya getirmek tahşidat olur. Ama bir mücmel e, paragraftaki, parçadaki olan e, manayı açıklamak için dipnotları getirirseniz tahşiye oluyor. Toplansa veya haşre dair ayrı ayrı bürhanlar cem edilse ve hakeza diğer iman esasları ne kadar varsa meseleleri, bütün bunlara mükemmel bir izah bu yoldan gidilirse ve bir haşiye, yani tahşiye dediğimiz de burada gene, ve bir şerh olabilir. Üç dedik. Ne diyor bu işte bakayım?
Şer.
Bir sorabilir miyim? Şimdi siz zaten senelerdir mesela bunu yapıyorsunuz.
Evet.
Tahkidatları, şeyleri, derlemelerin hepsi buna mükemmel bir örnek.
Evet. Evet.
Mesela e, ve geçenlerde aklıma gelen bir eksik, melaike bahsinde bir derlememiz var mı bilmiyorum. Melaike ile ilgili bir şey bulamadım ben. Belki de o.
Melaikeyi ansiklopedide topladık.
E, bir de bu derleme, toplama, tahşidat yapıldığında e, gençlerin biraz daha anlayışını kolaylaştırmak bakımından parantezler açıp e, Osmanlıca, bizim sizin hazırladığınız Osmanlıca lügatten kelimelerin manalarını da parantezin içerisine koyarak
Parantez içerisine değil de dipnotları halinde.
sayfanın altında bir tamam.
Ha, ha.
Tamam.
Olur o. Hatta bana Zübeyir abi derken okurken bir virgül dur duraklaması şekliyle o tabirin e, Yüksek İslam'daki derse bizi yazınca şey yani vazifelendirince e, oturduk e, ders okuma tarzını bana anlattı ustada istinaden. E, bir, bir cümlesi de şu işte, okurken bazı tabirleri dedi bir virgül veya ve duraklamasıyla e, şey yapabilirsin dedi. Yani cemaat anlasın diye.
İşte abi Risale-i Nur'da olmaz ama değil mi? O şey yani. Böyle külliyatı ortada olur mu?
Yok. Yok. Külliyatın için külliyat sağlam mehazdır onlar. Ondan alınınca parçalar parçalar bir şey, bir, bir derleme, bir broşür yapılınca orada bu, ha, çünkü o Risale-i külliyatını temsil etmiyor.
Kelime manası.
Ondan alınmıştır. Risale-i Nur, Risale-i Nur'dur.
Böyle yapın.
Mesela Kur'an içerisinde mevzu edilmişti eskiden beri. Dışarıdan bu kadar tefsir yapılmış, o kadar kaç cilt tefsir yapılmış ama o tefsirlerin manasını Kur'an'ın içerisinde koymamışlar.
E, kendi kitabımıza koyabilir miyiz okurken? Kendi kitabımıza.
Kendi kitabınız olursa başka, bu matbu olarak diyoruz. Neşredilmek noktasından. Kendi, kendi kitabın kendi kitabın zaten. Üç. Üç neymiş bakalım? Cenab-ı Hakk'ın tevfikiyle derim ki, Büyük Mesnevi'de diyor Üstad. Ne diyor? Ben nokta, katre ve katrenin zeyli, zerre, şemme, bunlar Risale-i Nur'un e, şeyi diyor. Fidanlık yani bu yani özleri. Risale-i sonra bunlar üzerinde genişlemiş daha da. Ee, neredeydik? Ha. Habbe ve sair risalelerimde müteferrik hadsiyatı, Hadsiyat burada biz basitinde söylersek, çizeyim bunu da altını, İlhamat deriz. Yani akıl ve kalbin birleşmesiyle mesele hakkında kişide e, kati bir sezgi cihetindeki kanaat. Kuvvetli bir kanaat. Bunu yazıyor Üstad. Has, hadsiyatlarını has, hadsiyat, hats yazıyor ve parça parça aynaları orada işte yazdıkları için diyor, derc etmiştim o risalelerimde. Eğer Cenab-ı Hakk'ın izniyle bir zaman, yani ileride bir zaman gelir birisi bütün bu müteferrik hadsleri, Mesnevi'nin içinde bulunan üstadın hadslerini ve parça parça aynaları tahrir ve tasvir edip birleştirirse, Mesnevi'deki o hadsleri birleştirirse, öyle bir ayna, hakikatleri gösteren ayna onlardan çıkabilir ki, aynel yakinin nuru o aynada, yani o hasler toplandığı zaman ortaya çıkan mana külliyetinde zahir ve nümayan olacaktır. Hem onlardan öyle bir hads tahassül edebilir ki, meydana gelebilir ki, hakkal yakinin nuru ondan çiçekler açacaktır. Yani o şekil yapılırsa onu dikkatle, merakla anlama gayreti içinde okuyanlar da böyle bir neticeler elde edebilecektir inşallah. Neden olmasın? Yine Üstad devam ediyor. Çünkü bütün bu risalelerdeki meseleler, hadisler yalnız Kur'an-ı Mübin'in feyzinden mülhemdirler. Büyük Mesnevi iki yüz elli altı.
Bu çalışma yapıldı mı? Mesnevi'deki parçalar.
Mesneviler, Mesnevi'deki parçalarda yapılmadı da, madem ki Mesnevi hakkında risalelerde bu Risale-i Nur'un şeyidir, fidanlığıdır. E, Risale-i Nur çekti Mesnevi olarak şimdi. Ondan yapılması gerekir. Hadisler. Evet. Zannederim ki hakaik-i aliyeyi, imaniyeyi tamamıyla eksiksiz Risale-i Nur ihata etmiş, başka yerlerde aramaya lüzum yok. Dört. Ne diyor? Yani bizim notumuz bu. Sonsuz ilmi ilahiden gelen ilham hakikatlara, yani mehdiyet hakikatına kesbi ilimle izahat ve tasarruf edilmemeli.
Kesbi ilim insanın kafasında işte. E, giderek giderek işte bir şey yapar, yığar orada kafada. Ama kesbidir, tahsil cihetiyledir. Halbuki vehbi olunca asıl insanların muhtaç olduklarını bilen kullarını biliyor Allah. O kullara olan ihtiyacı Kur'an'dan onlara bakan manaları ilhamen verir, yazdırır. Bu da müceddit olur. Buradaki ince bir sır var. Bunu, bunu bilmeyen kalemi ele alıp yürüyor. Yahut da çeneyle gidiyor. Değil. Öyle burada bunlara dikkat lazım. Üstad Hazretleri kalemimizi durdurmuyor, çenemizi kesmiyor ama tarzını veriyor. Yukarıda dedik ki tarz dedik yukarıda. Tarz, tarz. O, bu, şu hepsi tarz oluyor ama bu tarz olacak. Devam ediyoruz bu nottan. Yani bu bir ara başlık gibi bir not bizim yazımız. Devamında e, mektubattan. Kardeşlerime, yani bu manaya dair olan bir mana. Kardeşlerim ihtar ediyorum ki bu küçük mektupları, hani on üç, on üçüncü şua yok. He he, şua, on üçüncü şua. Küçük mektuplar diye var ya şualarda malum. Şöyle işte beş satır, on satır gibi mektuplar var. Onlara küçük mektuplar deniliyor. Risale'de de var o. Küçük mektuplar acele acele hapishanede yazılmış. Talebelerine yazmış üstad. Bu küçük mektupları hususi bir surette hususi bazı kardeşlerime, hapishanedeyken oluyor bunlar, yazmıştım. Büyük mektuplar meydana çıktıktan sonra, işte Risalelerde çok büyük büyük uzun uzun mektuplar var, izahatlar var üstadın. Çıktıktan sonra küçükler de, yani küçük mektuplarda umumun nazarına gösterilmesi lazım geldi. Onlar hususiydi küçük mektuplar. Özel talebelere idi. Onları da diyor küçük özel talebelere yazdık ama diyor onları da diyor şeye verelim. Herkes okusun. Lazım geldi. Halbuki tanzimsiz. O küçük mektuplar tanzimsiz. Yani belli kişilere, yani hapishanedeki olan talebelerine gönderdiğinden tanzimsiz, müşevveş bir surette idiler. E düzeltelim üstadım. O zaman izin ver. Bakalım ne diyecek. Onlar ne hal ile yazılmış ise öyle kalması lazım geliyordu. Küçük mektuplar. Sonradan tahsih ve tanzim etmeye mezun değiliz. Kaleminizi çıkarıp da bu böyle olmadı, böyle yapılması lazım diye kaleminizi oynatmayın üzerinde. Set çekiyoruz üstad. Evet. Neredeymiş şu? Mektubat dört yüz seksen sekiz. Yine e, aynı mevzuda bir parça daha var.
Mesela zeytunetin la şarkiyetin ve la garbiye cümlesi, ayet bu. Yani işari manayla der. Bu ayet diyor. Ne diyor? Nasıl ki elektriğin kıymetdar, bu elektrik hakkının elektriğe işaret eden ayettir bu. Kıymetdar metaı, ışığı ne şarktan, yani şarkın dini bilgileri dairesinden, ne de garptan, teknik dünyanın, felsefenin bilgilerinden celbedilmiş bir mal değildir. Ne? Elektrik. Ya nereden gelmiş elektrik? Belki yukarıda, cevvi havada, yağmurlu havalarda görmüyor muyuz elektrik? Bir aydınlatıyor karanlığı, hemen kayboluyor ve kendisini bir hatırlatıyor, gösteriyor. Sizin görmediğiniz bu alemde diyor, bak bu bizim gibi kuvvetler var, çarpışıyoruz bazen. Böyle işte şimşekler çıkıyor. Demek ki elektrik diye bir şey var. Hadi bakalım bir düşünün bakalım ki ne bulacaksınız. Üstad diyor bunu. Bunlara atfen bunlardan diyor elektriği hatırlatıyor yani. Ya, ey beşer, elektriği bulun. Cevi havada rahmet hazinesinden, semavat tarafından iniyor. Ne? Elektrik. Bulutların içerisinde bulunuyorlar. Yağmur bulutları böyle. Çarp, yani birbirlerine temas edince tabi menfi müsbet elektrikler var. Bakıyorsunuz ortalığı herkese kulağını tıkıyor çok olunca. Şiddetli bir elektrik. Her yerin malıdır bu elektrik. Yani bu ne şarktan gelmiş ne de garptan bu elektrik. Onun gibi Risale-i elektriği de demek istiyor işaret manayla. Başka yerde arama lüzum yoktur der bu elektriği. Semada arayacaksınız, orada bulunuyor. Öyle de bu misal gibi, bu, bu hakikat gibi diyelim. Manevi bir elektrik olan Risale-i Nur dahi ne şarkın malumatından ve ulumundan, ilimlerinden ve ne de garbın felsefe ve fununundan, fenlerinden gelmiş bir mal ve onlardan iktibas edilmiş nur bir nur değildir.